17 Nisan 2022 Pazar günü Millet Çarşısı Kuş Pazarı'ndayız. Kuş Pazarı yani Ramazan gireli biraz hareketlilik az. Öncesinde de aslında bana göre yetersizdi. Yani bayramdan sonra nasıl olur bilemiyorum ama ben bir Manisalı üretici arkadaşlarıma bir sitemde bulunmak istiyorum. Ben bir köylü çocuğuyum. Yani zamanında çocukluğumda 90'lı yıllarda çok az kiraz yetiştiriciliği vardı. Örnek veriyorum. Selendi'nin bir köyündenim. Ve herkes kirazını Kula'ya, Selendi'ye, Simav'a, yani çevre ilçelere, pazarlara satmaya giderdi. Yani çok da bir şey değil, çok düşük ücretlere satarlardı. Yani çevrede satanlara göre buradaki Sancaklı Bozköy, Karaoğlanlı civarında veya bir Kemalpaşa'daki piyasanın yani bırak çeyreğini daha da azına satılırdı. Zamanla şu an mesela çoğaldı. 2000'li yıllarla birlikte artık üretici sayısı çoğalınca tüccarlar gelmeye başladı memleketimize. Kiraz yavaş yavaş para etmeye başladı. Yani şimdi bütün köylere neredeyse en az bir tane ihracatçı geliyor. Bazı köylere toparlanma şeklinde güzel çarşıları var. Yani pazar yeri kuran köylerde ya da açık alan gösteren yerlerde bu köylerde daha fazla tüccar sayısına ulaşabiliyor. Mesela 5-6 tane şey oluyor. Bu da rekabeti artırıyor. O köyler için bir avantaj oluşturuyor. Anlatacağım şu. Yani burada bir kapalı bir pazar yerimiz var. Mis gibi yağmurda etkilenmezsin, soğuk olur etkilenmezsin, yazın sıcakta etkilenmezsin. Yani kuşların sağlığı için de bunlar önemli aslında. Bence çok güzel bir pazar yerimiz var. Ama bu Manisalı üretici arkadaşlarımız bunun kıymetini bildiklerini düşünmüyorum. Hepinizden, üretici arkadaşlardan her hafta gelmek şeyinde değilsiniz. Yani işiniz olur, şeyiniz olur. Ayda bir kere, iki kere yani gelebildiğiniz sürece burayı canlandırırsak buraya alıcı arkadaşlar da çok gelmeye başlayacak. Yani bu sistem böyledir yani. Kuş bulabileceğini yere gider alıcı alan kişi. Toptan alıcılar da gelir. Kuşun nereden alınacağını vatandaş şey yapar. Yani der ki her istediğini buluyorsun orada. Ama gittiğin zaman ya orada 3-5 satıcı var. Ya 10 tane şey var orada toplayamazsın kuş deyip vatandaşın şu anki genel olarak yaptığı gibi İzmir pazarına yönleniyorlar. Yani biz bunu aşmak istiyoruz ve bunun için de Manisalı ve çevredeki bütün üreticilerimizin yani ayda en az bir kere gelip burada bir tezgah açmalarını istiyoruz. Yani burayı bir canlandıralım. Bu bizim yararımıza olacak bir şey. İnanın kesinlikle satıcı olmayan yerde alıcı olmaz. Satıcı olarak biz çoğalıp güçlenirsek burada alıcılar gelir.
Emin olun bu bizim yararımıza. Bu Manisa'da biz daha kötü piyasalara şeylere sattık. Pazar bir nebze bir rahatlattı bizi. Yani ben kendi adıma söyleyeyim, bir rahatlama işi oldu yani. Ama olsa da gene de yeterli mi? Değil. Yani bir İzmir'le belki yarışamayız ama yani bir alternatif olabiliriz yani. Üstelik artılarımız da var. Kapalı bir alandayız. Bugün yağmurlu alıyor mesela havayı İzmir. Yağıştan dolayı mesela sıkıntı yaşarlar yani kuş pazarında. Yani ne zaman gelir gelmez bilmiyoruz. Yani 11'den sonra yağış gözüküyor. Yani bizim böyle bir sıkıntımız yok. Yani 3'e 4'e kadar burada arkadaşlarımız da satış tezgahlarını açık tutuyorlar zaten. Güvercin bölümü genelde 12 gibi kapanıyor. Yani satıcılar da alıyor daha doğrusu. Yani sizden ricam, yani bu pazara sahip çıkalım. Bu bizim için çok önemli yani. Yani sizin için de önemli, hepimiz için. Yani bir kuşta bir piyasa oluşturmak istiyorsak biz bu pazara sahip çıkacağız. Yani hepinizden bir anlayış bekliyorum. Yani ayda en az bir kere gelip burada bir tezgah açın. Kuşlarınızı sergileyin. Yani inanıyorum ki boş dönmezsiniz yani. Teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum. Fiyat araştırmasını gene yapacağız. Ama bizim için her şeyden önemlisi bu pazarın canlanması. Bu hepimizin yararına. Yani ilk birkaç haftadaki mesela şurada kaç tane toptancımız vardı? Bir tane toptancımız kaldı. Şurada full doluydu yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mamma Mia da orada vardı. 8 tane toptancı geldi ilk hafta. Belki ben yanlış hatırlayabilirim. Belki 9 da olabilir. 8 tane garanti geldiğini biliyorum. Çok fazla dolaşamadım. Ben sabittim orada. Durum bu, vaziyet bu. Takdirinize ve anlayışınıza sığınıyorum. Teşekkür ederim. Evet, Millet Çarşısı Kuş Pazarı'ndayız. Muhabbet bölümündeyiz şu an. Muhabbet kuşlarımızı çekiyoruz. Fiyatlarımızı soracağız arkadaşlara.
Hoş geldiniz.
Hayırlı satışlar Turgut abim.
Teşekkür ederim. Hoş geldin Fatih Bey.
Biz teşekkür ederiz. Bir fiyat bilgilendirmesi yapabilir misiniz yine bize?
Tabii ne demek? Fatih Bey, Painted takımlarımız var. 300 lira.
Evet.
Eşya hazır yumurtaya. Yerli var 150 lira. Çek var, İngiliz diyorlar aynı zamanda bunlara 300 lira. Burada sultanlarımız var 750 lira yavrular tane.
Tane.
Aşağıda yumurtalı takım var komple kafes 2500 lira.
Ne kadar bunlar?
300 lira. Baba. Bu çek abi.
Bunlar painted 300 lira. Bunlar 150 lira. Bunlar 120 lira. Beyazlar satıldı. Sarılar 150 lira olur. Burada var tane 60 lira, beğendiğini takım yaparım. Bunlar yavru abi 50 lira. Bunlar da yavru kırmızı göz 70 lira. Fiyatlarımız bu şekilde. Ama benim takım dediklerim garanti takım abi. Yani bunda hata olmaz.
Teşekkür ederiz Turgut abim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı satışlar.
Sağ olun.
Hayırlı satışlar kardeşim. Kuşlarla ilgili bilgilendirebilir misiniz bize? Fiyatları nedir?
Valla değişiyor ustam. 70'ten başlıyor. 500 şov var.
Evet. Şov mu?
Evet.
Şu ne? Cennet mi oluyor, sevda mı oluyor?
O cennet bu taraftaydı. Kaçmış burada. <laughs>
<laughs> Arada farklı gözüküyor, direkt belli.
Ya o şey beyaz halka olunca cennet oluyor.
<laughs>
Diğer ikisi sevda.
Anladım. Onların fiyatları ne kadar?
Sevdalar 300, cennet 350.
Sultan ne kadar?
Sultan da 650, 600.
Teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar.
Evet abi, hoş geldin.
Ramazan abimizin tezgahındayız.
Evet.
Hayırlı satışlar Ramazan abim.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Biz teşekkür ederiz. Kuşlarla ilgili bir fiyat bilgilendirmesi yapabilir misiniz bize?
Tabii. Tabii fiyatlar değişiyor. 50 lira var, 60 lira var, 70 lira var. Burada yetişkin bunlar.
Yetişkin mi bunlar yavrum hocam?
Bir tane burada çek yavrusu var.
Bunlar yetişkin.
Bir çek yavrum var şu.
Evet.
He. Diğerleri bunlar takım, eş.
Evet.
Bunlar eş.
Onların fiyatları ne kadar?
Bu kafesinde yuvasıyla beraber 200 lira. Bu 150 lira eş. Burada aynı şekilde.
Teşekkür ederiz Ramazan abim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı satışlar.
Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz.
Şu an Ali abimizin tezgahındayız.
Evet abi.
Hayırlı satışlar Ali abim.
Sağ olasın.
Bizi kuşlarla ilgili bilgilendirebilir misiniz? Japonesler ne kadar mesela?
Abi Japonesleri şu an bitirmek amaçla 100 liradan veriyoruz.
100 lira. Yetişkin mi bunlar, yavru mu?
Evet. Yetişkin.
Yetişkin.
Hepsi dişi ama.
Hepsi dişi.
Aynen. Yavrular 50 lira.
50 lira.
Onlar da yavruluktan bir tık çıktı ama gene onlar da 50 liradan veriyoruz abi.
Teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar abim. Şu an Metin abimin tezgahındayız. Tamam. Metin abimin kuşlarını çekiyoruz. Hayırlı satışlar Volkan Bey. Kuşlarla ilgili bilgilendirir misiniz bizi? Fiyatları nedir? Bunlar şov mu, jumbo mu?
Bunlar jumbo abi. Jumbo abi. Bunlar 6 aylık. En büyükleri 6 aylık.
Fiyatlar ne kadar?
350-400 lira.
Teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar. Evet, şu anda Arif kardeşimizin tezgahındayız. Arif ustamızı da çekelim. Abim fiyatlar ne kadar?
Sarılar 50, Renkli olanlar 50, sarılar 100.
Sarılar 100.
Aynen.
Kırmızı göz mü sarılar?
Kırmızı göz var içinde.
Var.
Aynen.
Olmayan da var. Fiyat farkı var mı arada?
Selamünaleyküm. Yok. Yok, yok. Toptan
Kaç para?
Teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar.
Evet Fatih abi hoş geldin.
Hayırlı satışlar kardeşim.
Eyvallah, sağ ol.
Evet. Bu tezgahın sahibi arkadaşımızdı galiba. İsmin unuttum mu? Yiğit Bey.
Arkadaşı da çek abi, görsünler.
Evet. Yiğit kardeşim. Fiyatları ne kadar kanaryaların?
Abi değişiyor ya. Takımına, ırkına göre, cinsine göre.
Mesela bir örnek ver Furkan.
Ortalama 150'den başlıyor abi. Devam ediyor.
Devam ediyor. Şu niye rengi çok farklı? Koyu renk olan?
Bunlar yetişkin, diğer üçü yavru abi. Bunu diyorsan bunun renk olarak Malta diye geçiyor bunlar. Kırık kuş yani. Irkıyla oynanmış kuş. Orijinal bir ırk değil.
Anladım.
O yüzden dolayı böyle. Ondan dolayı onların biraz daha fiyatı uygun olur.
Teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar. Hayırlı satışlar kardeşim.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hangisi senin dediğin burada değil?
Maşallah tezgahımız çok güzel. Rengarenk.
Eyvallah abi, Allah razı olsun. Onlar.
Evet. Fiyat bilgilendirmesi alabilir miyiz sizden?
Abi fiyat sarı beyaz 60 lira, albinolar 80 lira, yavrular 40 lira, hazır takımlar 200 lira, İriler var böyle şov jumbo kırığı 70 lira. Hazır dişiler 50 lira, hazır erkekler 50 lira. Bıldırcın var ön tarafta 25 lira. Her şey var.
Bunun cinsi ne? O niye ayrı yani?
Rengi güzel ya, hoşuma gitti, ayırdım.
Ha, onun fiyatı ne kadar?
O da aynı 60 lira o da ya, çok bir fark yok arada.
Teşekkür ederiz. Bunlar ne kadar?
1000 lira abi onlar.
Anlamadım.
1000 lira abi.
Enes senin mi bunlar?
Aynen abi.
<laughs> O şeyde mazatta satamadığımız kuşlar.
Amerika'dan geldi onlar.
Şu diğerleri onlar da mı senin?
Değeri hepsi 1000 lira abi. Değerini veren alır.
<laughs>
Aşağıdakiler 50 liradan.
Kuşların güzel ama fiyat da çok istiyor sanki ya.
Değeri neyse o abi.
<laughs> Evet, seni de çekelim. Hayırlı satışlar diliyoruz. Kolay gelsin. Hayırlı satışlar Mustafa Hocam.
Sağ ol abi sen. Nasılsın, iyisin?
Fiyat bilgilendirmesi alabilir miyim sizden?
Bir de dişiler var. Fatih 150 liradan başlıyor bunlar.
Evet.
200 lira arası. Erkeğimiz de iri olduğu için biraz 250 lira civarında. Sağ olun.
Ötüyor mu erkek?
Götümle şey güzel ya.
Teşekkür ederiz.
Tamam eyvallah.
Hayırlı satışlar. Hayırlı satışlar.
Muhabbetler 50 liradan başlıyor, yukarı doğru çıkıyor.
Çekelim.
İş yapman ne kadar? Hangisi? Mavili.
Mavili mi diyor?
Evet, altın var ya burada.
Şunun. 70 liraya onun.
Bunda daha yerleştirilmemiş. Daha Levent abim yeni yerleşiyor galiba. Abim fiyatlar ne kadar?
50'den başlıyor, yukarı doğru çıkıyor.
Rainbow var mı elinde?
Rainbow var. Haftaya öbür hafta sana sözüm var.
Tamam.
Tamam.
Bayramdan sonraki hafta demek istiyorsun galiba.
Aynen.
Arefe günü açık değil çünkü pazar.
Aynen.
Şu anda buradan da bilgilendirmesini yapmış olalım. Haftaya açığız, sonraki hafta açık değiliz.
Haftaya ben gündüzcüyüm. Öbür hafta ya bayramdan sonra ayarlarız.
Tamam, teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar. Hayırlı satışlar kardeşim. Fiyatları ile ilgili bir bilgilendirme alabilir miyiz kuşların?
Yavrular 50 lira.
Yavrular 50.
Topluca 40 lira oluyor. Çiftler de 150 lira.
150. Teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar. Selamünaleyküm. Hayırlı satışlar kardeşim. Bir fiyat bilgilendirmesi alabilir miyiz?
Valla eşlerimiz var. 180-200 liradan başlıyor. Yavrularımız var böyle 50 lira.
Evet.
Korpus papağanımız var 350.
150.
Böyle var. Damızlık tek erkeklerimiz 75. Böyle yavrularımız var sarı beyaz. Yeni yeni uçmuş. Onlar da 75 lira.
75. Kırmızı göz var mı?
Kırmızı göz de var. Şu an İçlerinde var evet, birkaç tane var.
DF'de var.
Lutinolarda var.
Şurada gözüme sanki başka bir şey çarpmıştı ama.
Efendim?
Ha şey miydi o? Korpus. Korpus çarpmış yani o zaman, tamam. Teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar diliyoruz. Evet, bugünkü pazar açan pazarımızda stand açan bütün üretici kardeşlerimize probiyotik hediye ediyoruz. Onun için
Probiyotiğimizi hediye ediyoruz böyle.
Derneğimize çok teşekkür ediyoruz verdiği katkılarından dolayı devamlı yanımızda. Manisa Kıprak Eyvallah. Teşekkür ederiz. Ne demek?
Turgut abim her hafta düzenli olarak katılmandan dolayı ekstra biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sana ben şey de yapacağım, çelenk de yapacağım, boynuna asacağım böyle.
Mersi şekerim. Papatyalardan mı?
Papatyalardan abi, özellikle sarılarından.
Tamam.
Tamam.
Beklerim.
Abi haftalık probiyotik hediye vereceğimizi söylemiştik, onu da vermiş olalım sizinle. Görüşlerinizi de alalım bir yandan, ne dediğinizi, hani pazarla ilgili görüşleriniz neler?
Pazar çok güzel. Şu ana kadar.
Gel abi gel, abi gel.
Hepsi bir arada yaşıyor. Bakın cennet bile muhabbetin arasında.
Oradan kaçmış o tarafa o zaman. Devam edelim Fatih abi.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Gel, gel.
Allah abi gel.
Evet.
Bir tane vereyim. Mehmet abimize de verelim böyle. Tezgahımızı açmış. Hayırlısı olsun diyelim. Teşekkür ederim.
Katılımınızdan dolayı teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederim.
Evet, Ramazan abimdeyiz.
Ramazan abimiz Turgutlu'muzun duayenlerinden, büyük üstadlarından Ramazan abimiz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Ramazan abimizi bilenler bilir zaten, sosyal medya fenomenidir kendisi.
Ramazan abim teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Genel olarak hemen hemen her hafta bize katılım sağladınız.
Evet.
Devamını diliyoruz. Teşekkür ederiz.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederim.
Evet, standart her hafta gelen abimiz Metin abimiz.
Abimize şöyle verelim.
Teşekkür ederiz abim. Devamlılığını diliyoruz.
Fatih abi. Ali abi derneğimizin üyesidir. Ali Mercan.
Evet.
Sıfır kaçta üye numarası? 104 üye numaralı Ali Mercan üyemiz. Teşekkür ederiz abi.
Ali abi teşekkür ederiz. Hemen hemen her hafta katılım sağladınız. Devamını da diliyoruz.
Hediyelerimizin çoğalması dileğiyle.
<laughs> İnşallah. Evet. Kemal kardeşim.
Derneğimizin üyesidir ve pazarımıza desteklerinden dolayı teşekkür ederiz. Böyle probiyotini verelim 100 milim.
Kemal abim teşekkür ederiz. Hemen hemen her hafta katılımınızı sağladığınız için.
Tavsiyelerinizi alalım. Nelerdir?
Böyle olursa her hafta geliriz 10 numara. Hediyeler güzel, çekilişler güzel. Herkese çıkabilir, herkesi bekleriz.
Bundan sonra da bekliyoruz abim. Teşekkür ederiz.
Şurada var bir tane genç kardeşimiz, genç girişimcilerden.
Genç girişimcilerden.
Evet, şöyle probiyotimizi hediye ettik. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bak, şurada bir tane kurt var ama şu kurda da verelim.
Tamam oğlum.
Şöyle.
Teşekkür ederim seni bak.
Desteklerinizden dolayı teşekkür ederim.
Eyvallah, bir teşekkür ederim.
Ya Yiğit gel böyle, Yiğit gel böyle. Yiğit de pazarımızın en genç tezgah açan kişilerinden birisi.
Evet.
Şöyle açıyorsun. Kardeşim teşekkür ederiz. Desteklerinden dolayı.
Ben de teşekkür ederim ayrıca. Birçok hafta geldiğin için devamını da diliyoruz inşallah.
Çekiliş ne oldu?
Çekiliş yok abi. Her tezgah açana veriyoruz bu hafta.
Herkese veriyoruz abi.
Bu hafta bütün tezgah açanlara veriliyor.
Bu hafta boşuna getirmedik. Al bir tane de bana ya.
Abi tezgah aç.
Burada Turka Üretim Alişan abimize de probiyotimizi hediye ediyoruz. Güle güle kullan. Zaten genel olarak da kullanıyor probiyotikleri burada. Probiyotik sularımız var her birinde. Tezgahını görüyorsunuz zaten.
Alişan kardeşime ben de teşekkür ediyorum. Hemen hemen her hafta katılım sağladınız. Bundan sonra da gelmenizi rica ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Evet, Manisa'nın
Ege'nin en hızlı pazarı.
Enes, bunlar Rainbow mu?
Rainbow abi.
Hayırlısı olsun. Al. Şöyle probiyotimizi Enes kardeşimize de takdim edelim. Turgutlu'dan destek verdiği için teşekkür ederiz tekrardan.
Mustafa abim var. Evet.
Gel gel abi.
Tezgah senin değil mi? Ha olmaz olmaz. O zaman birini gönder.
Tamam, oradan o tarafa doğru geleceğiz şimdi. Mustafa abi şöyle kameracılarımızdan. Mustafa abimiz de her hafta sabit kamera getirir. Satmasa dahi yerini illaki sabit olarak alır.
Mustafa abi ben de teşekkür ediyorum. Her hafta katılım sağladığın için bundan sonra da devamını diliyoruz inşallah. Evet, Levent abimizdeyiz.
Levent abimiz, Levent Bayraktar abimiz. Derneğimizin duayenlerinden, desteklerinden dolayı da teşekkür ederiz özellikle. Teşekkürler abicim. Eyvallah. Hayırlı işler.
Hayırlı satışlar abim. Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Tamam. Böyle devam edelim o zaman şöyle.
Evet, şurada.
Kardeşlerimiz de tezgah açmışlar. Genç girişimcilere de burada desteklerimizi
Evet, kardeşlerimiz ilk kez geliyor galiba. Bundan sonra inşallah devamlı görürüz aramızda sizleri de.
Her hafta bekliyoruz. Her hafta bekliyoruz abi. Tamam abicim.
Yan tarafa şey yap.
Onlar görevli. O yüzden onları çok fazla çekmeyelim.
Tamam.
Tamam abicim. Genel olarak pazarlarımız. Çekme. Tamam, oraya geldim. Oraya geldim.